Merhabalar, ben uzman psikolojik danışman Miralem Gür. Bugün Duygular Sözlüğü'nden sizler için çaresizlik duygusunu seçtim. Çaresizlik de diğer duygular gibi aslında çokça deneyimlediğimiz, deneyimlerimizin içine sinen ama belki dile getirmekten çok hoşlanmadığımız bir duygu. Çünkü çok hoş duygulardan biri değil. Duygular Sözlüğü çaresizlikle ilgili ne diyor? Bir oraya bakarak başlayalım. Diyor ki, kendinize katlanmaya daha fazla dayanamıyorsunuz ama kendinizi terk de edemiyorsunuz. Çaresizlik bu iki uç arasında gidip gelen, içinizi kemiren bir işkenceye dönüşüyor. Belki aslında seslendirirken, ifade ederken, sözcüklere dökerken biraz da ne kadar da kötü geliyor, ya tırnak içinde kötü geliyor kulağa. Yani kendinizden gidemiyorsunuz ama kendinize de katlanamıyorsunuz. Ne yapacağım? Yani gidecek hiçbir yerim yok. Ya oradayım ya burada ama iki yerde aslında bir şekilde kendimi huzurlu bir şekilde içinde tutmak istediğim yerler değil. Yani tam da çaremin tükendiği yerler. Şimdi gündelik yaşamda aslında kendimize çaresiz hissettiğimiz ve gerçekten de çarenin olmadığı bazı durumlar var. Neler olabilir? En böyle sınırlı olduğumuz, bu biraz insan olmanın sınırlılıklarıyla da ilgili olan durumlar. Mesela ölüm gibi, değil mi? Yani ölümün henüz bir çaresi bulunmadı nihayetinde. Ya da bazı hastalıklar ya da örneğin belki bedensel olarak herhangi bir şekilde işlevini yerine getiremeyen bir organın oluşu ve artık onun geri döndürülemiyor oluşu. Bu biraz daha somut olan sınırlılıklar ve çaresinin belki olmadığını kolayca görebileceğimiz durumlar ama bir başka şey daha düşünebiliriz. Çarenin olmayacağı, değil mi? Geçmişte yaşadığımız olaylar, yani olayın kendisi. Artık geriye dönüp olayın kendisini değiştiremiyoruz. Ya da belki bizim dışımızda gerçekleşen, ki böyle de birçok şey var ama müdahale alanımızda olmayan, müdahale edemediğimiz ve gerçekten de yapabileceklerimizin sınırlı olduğu belki daha küresel, büyük çapta meseleler. Ama bir de bizim zihnimizin aslında bize oynadığı ve aslında çaresiz olmadığımız ama bize kendimizi çaresiz hissettirebilecek, daha çok düşünce kalıplarımızla ilgili olan, biraz daha yaşanmışlıklarımızla, deneyimlerimizle ilgili olan ama öyle bir deneyimlediğimiz durumlar oluyor ki çaresi, alternatifleri olsa bile biz kendimizi sıkışmış hissediyoruz. Aslında çare alternatif demek bir yanıyla da, değil mi? Yani bir şeyin çaresi varsa bu şu demek, onu dönüştürebilecek henüz bir kaynak var. Ama çaresiz hissettiğimiz yerlerde genelde alternatifleri göremiyor oluyoruz. Ve bu bazen o kadar gerçek görünüyor ki bize, hani ya ne yapabilirim ki, yok işte diyoruz. Hatta bazen böyle belki vardır etrafınızda, ailede yakınlarınız olabilir, arkadaşlarınız olabilir. Hangi öneriyi sunarsanız sunun, Ona bir karşı argümanla gelip aslında hayır, o da değil, bak o da olmuyor, bu da olmuyor. Aslında karşı tarafın kendini ne kadar çaresiz hissettiğini çok kolay duyabileceğiniz yerler olabiliyor. Çünkü alternatifsiz hissediyor ama aslında alternatif var. Şimdi oralarda mesela şöyle düşünebiliriz, bir işiniz var. Aslında çok memnun değilsiniz. Ama nihayetinde de biraz da değil mi, yetişkin yaşamının sorumlulukları var. Para kazanmanız gerekiyor. Şimdi bir yanınız size diyor ki evet bak farklı alternatifler var. Gidebilirsin. Hani bu işi bırakabilirsin. Kendi başka bir yerde belki daha iyi hissedeceğin ama aynı zamanda kazanabileceğin seçeneklerin de olabilir. Ama diğer ses de diyor ki hayır, yok. Yani buradan çıkarsan kim seni alır ki? Gidebileceğin hiçbir yer yok. Zaten para kazanamazsın. Para kazanamazsan kiranı ödeyemezsin. Kiranı ödeyemezsen ev sahibi seni atar derken oradan zaten kaygı dolu bir sürü olabilecek en kötü senaryo zihnimizde yazılmaya başlıyor. Ama aslında bütün o sesler bize şunu diyor. Senin alternatifin yok. Senin zaten bir çaren yok. Burada kalmak zorundasın. Yani tıpkı Duygular Sözlüğü'nün söylediği gibi ne orası katlanılabilir bir yer ne de oradan gidebiliyorsunuz. Tabii ki realitede bir sürü sorumluluk ve gerçeklik var. Yani onları inkar edemeyiz. Ama bir yanıyla da seçeneklerin olduğu, aslında oradan çıktığınız zaman farklı kapıların da olduğunu göreceğiniz bir yerin olduğunu da bilmek, çaresiz olmadığınızı da görmeniz. İşte ama zihin orada öyle oyunlar oynuyor ki gerçekten çaresizim ve belki bu bir hastalık gibi, ölümün kendisi gibi çok sınırlılığımın olduğu ve asla başka bir yere adım atamayacağım bir nokta gibi hissettirebiliyor. Yani yaşamda böyle durumlar olabiliyor ki adım atmanın önünde de aslında büyük de bir engel. Hatta bazen yani bazı kişileri görürüz değil mi? Çokça iş yapabilecek. Hatta şaşırırız yani sen yaparsın yani hani sen bunu bir dene deyip böyle bir yüreklendirmek isteriz. Çünkü elinde çok malzemesi vardır ama o kadar çaresiz hisseder ki o malzemelerin hiçbirini bir araya getirip kendini besleyecek bir şeye dönüştüremez. Orada da ne kadar aslında çaresiz hissettiğini görürüz. Yani çaresizlik çok durduran, hiçbir seçenek yokmuş gibi hissettiren, oldukça da huzursuzluk da veren bir duygu. Tabii beraberinde umutsuzluğu da taşıyor, öfkeyi de taşıyor. Yani öyle çok tek başına hissedilen bir duygu değil, yüklü de bir duygu aynı zamanda. Şöyle devam ediyor Duygular Sözlüğü. Diyor ki, Kierkegaard'ın, yani varoluşçuluğun böyle atası babası dediğimiz isim Kierkegaard'ın Ölümcül Hastalık Umutsuzluk adlı eserinde şöyle bir söylemi var. Onu okuyayım size.
En zararlı şey kendini kaybetmektir. Hiçbir şey olmamışçasına yavaşça gerçekleşir. Başka hiçbir kayıp bu kadar sessizce yaşanmaz. Hiçbir kayıp. Ne kol bacak, ne 5 dolar, ne de eş. Bunların kaybı kesinlikle fark edilir. Tabii bu daha derin, daha varoluşumuzun özüne değen, yani daha biraz daha başka bir yere, dediğim gibi daha varoluşun köklerine, daha sağlam, derinlikli yerlerine değen bir çaresizlik ki sen o gündelik yaşamda işimi kaybedeceğim, ne olacak, çaresiz gidersem şimdi bulamam, başka da yapabileceğim hiçbir şey yok gibi değil. Zaten aslında Kierkegaard'ın verdiği değil mi, örneklerde biraz öyle. Yani ne bir eşin kaybı, ne paranın kaybı, ne bir beden uzvunun kaybı. Kendiliğin, değil mi? Kendinin, kişinin kendini kaybettiğini hissetmesi ve bunun yavaş yavaş olması, fark edilemeyen, sessizce gelen, sessizce işleyen ama diğerlerinden kesinlikle çok daha başka bir noktada olan bir çaresizlik hissi. Ve diyor ki, bununla birlikte farklı bir bakış açısı olarak da erken zaman metinlerinde Hristiyan geleneği de çaresizliği farklı bir şekilde tanımlıyor. Yani onlara göre de şöyle, kişinin kendini teslim ettiği, öteki dünyaya ait, göze görünmeyen bir günah ya da zararlı, kötü bir şey. Yani ne kadar da aslında hoş olmadığını anlatmak için iyi de bir açıklama baktığımız zaman. Ve diyor ki Hristiyanlığın yayıldığı ilk yıllarda Sina çölündeki keşişler çaresizlik duygusunun öğle vakti iblisleri tarafından getirildiği ve kendilerine verildiğine inanıyorlardı. Yani çaresizlik öyle bir duygu ki ancak iblisler bunu getirmiş olabilir. O kadar istemiyoruz değil mi? Yani o kadar olmasından hoşnut değiliz ki çok da anlaşılır. Bu şekilde tanımlanıyor. Sonrasında 16. yüzyıl şairlerinden Edmund Spenser'ın Periler Kraliçesi eserinde çaresizliği çok güzel bir tasvir. Yani o çok hoşuma gitti benim. Şöyle söylüyor. Çaresizlik gri ve boş bir arazide mağara oyuğunda yaşayan çökmüş bir adam. Ama bu adam sefil, böyle acınası baktığınız zaman böyle acıma duyguları, merhamet uyandıran bir görünümde olmasına rağmen Kızılhaç Şövalyesi'ni sonsuz huzur, dilediğin ve arzu ettiğin kadar rahatlık ve mutluluk sözleriyle kandırıyor. Ve bunu nasıl yapıyor aslında? Konuşmaları çarpıtıp fantastik şekillere döndürüyor. Şimdi bu çok güzel bir benzetme. Çünkü En başında aslında söylediğim birçok durum yaşamdaki o Kierkegaard'ın bahsettiği derin varoluşsal olan kısım dışında gündelik yaşamda daha deneyimlediğimiz, daha somut, daha görünür olan kısımda çaresizlik duygusunu deneyimlediğimiz yerlerde birçoğunun da bir zihnin oyunu olduğundan bahsettim. Yani aslında alternatif çok, çare çok ama biz o kadar yokmuş gibi hissediyoruz ki tıpkı aslında o çaresizlik duygusunun burada Spencer'ın tariflediği gibi, yani baktığınız zaman böyle çok merhamet, acıma duyguları uyandıran ama şövalyeyi kandıran, çarpıtarak kandıran bir adam tasviri ne kadar da uygun. Aslında bu duygunun kendisi ne yapıyor? Bize alternatiflerin olmadığını söylüyor. Olmasına rağmen birçok durumda. Yani gerçeği, gerçeklik algımızı çarpıtan bir duygu. Tıpkı Spencer'ın bahsettiği o adamın şövalyeyi kandırması gibi. Sonrasında diyor 20. yüzyılın başlarına geldiğimizde ise Sartre ve Camus gibi varoluşçu filozof ve yazarların çaresizliğe farklı bir resim çizdiğini görüyor oluyoruz. Onlara göre bu mantıksız bir hal, bir delilik ya da böyle bir kriz hali değil. Yani aslında zaten bir şekilde yani çaresizliğin olmadığı bir yaşam tasviri var mı? Yani ne kadar var? Yani aslında yine varoluşun özü olan, gayet de olağan olan bir duygu olarak tarifliyorlar. Ve tabii bununla birlikte şöyle diyorlar. Yani çaresizlik aslında hayatta bir anlam bulma ümidini kaybetmek. Yani anlamı kaybettiğim yerde, anlam bulma umudumu kaybettiğim yerde aslında kendimi çaresiz hissediyorum. Bu şekilde bakıyorlar. Şöyle, tam da bu yüzden aslında öyle bir duygu ki hem özgürleştirici hem de çok acı verici. Çünkü şöyle düşünebiliriz. Aslında hiçbir anlam bulma umudumun kalmadığı bir yerde sanki birçok olasılığın, birçok seçeneğin de açıldığı bir yere doğru da gidiyorum. Artık özgürüm. Yani buradaki tabii anlamdan kastedilen şey biraz şöyle bir şey değil. Yani boşlukta savrulup gitmek, o işte anın içerisindeki şeyi görememek, anla temas edememek. Öyle bir durum değil buradaki. Yani burada bir şeylere tutunma çabamızın biraz daha bıraktığımız yer çok umudumuzu kaybettiğimiz bir yer gibi gözükse de aslında orası bizi aynı zamanda çok özgür de kalan bir yer diyorlar. Ve burada Camus'un Sisyphos üzerinden bir çaresizlik, umutsuzluk söyleminden bahsediyor. Şimdi Antik Yunan miti Sisyphos'a göre, Camus'ya göre daha doğrusu, bu mit çaresizliğin aslında iyimser tarafını da anlatıyor bize. Şimdi şöyle ki ölümlü olan Sisyphos tanrılara baş kaldırıyor ve küstahça davranışlarından dolayı tanrılar onu cezalandırıyorlar. Bu iş öyle bir iş ki yani çok ümitsizliğin olduğu bir iş. Kocaman bir kayayı bir tepeye çıkarmasını istiyorlar Sisyphos'tan. Tabii Sisyphos bu kayayı tepeye her çıkarışında tam çıkardığı anda tepeden tekrardan kaya yuvarlanıyor ve bu sürekli olarak tekrar eden bir sürece dönüşüyor. Sisyphos tekrardan kayayı tepeye ulaştırmak için çabalıyor ve tekrardan kaya yuvarlanıyor derken bir döngünün içerisine giriyor. Ve tabii oradaki görsellerde biz aslında Sisyphos'un o kayayı tepeye çıkartırken ki gayretle buruşmuş yüzünü, işte böyle omuzları kayaya yaslanmış, artık yani böyle biraz tükenmiş de bir ifade görüyoruz. Ve şöyle ki diyor ki aslında burada Camus'yu daha çok ilgilendiren Sisyphos tekrar baştan başlamak üzere aşağı indiğinde ne hissettiği. Şimdi baktığımız zaman değil mi, aklımıza neler gelebiliyor? Sisyphos çok ümitsiz hissediyordur. Çok işe yaramaz bir şey yaptığını hissediyordur. Çok öfkeli hissediyordur. Çünkü sürekli başa dönüyor, artık hiçbir yok yani umudun tükendiği bir yer ve tabii ki herhangi bir alternatifin de olmadığı bir yer. Zaten değil mi? Biraz umutsuzlukla çaresizliğin kol kola gitmesi de böyle bir yerden. Çünkü umudumuzu kaybettiğimiz yer artık bir şeylerin olabileceğine inanmadığımız, aslında yaşamın farklı alternatiflerinin, olasılıklarının olmadığını, bittiğini hissettiğimiz yer. Aslında nedir? Çarenin olmadığını da hissettiğimiz bir yer. O yüzden çok böyle kol kola giden iki duygu. Tam da o yerde belki Sisyphos'a baktığımız zaman bizim de aklımıza gelen şeyler bunlar. Ama diyor ki Camus burada farklı bir bakış açısı getiriyor. Ve diyor ki aslında tam da o noktada Sisyphos anlam bulma umudunu yitirdiğinde, işte kaybettiğinde özgür kalıyor. Şöyle söylüyor. Ben ağır ama ölçülü adımlarla bitmeyeceğinden emin olduğu bir işkenceye doğru tepeden inen bir adam görüyorum. Sonrasında devam ediyor ve diyor ki aslında taşıdığı kayadan daha güçlü hale gelen bir adam. Çünkü bu adam bir yanıyla ne yapıyor aslında? Artık o umutsuzluğa, anlamsızlığa eşlik edip kendini ona bırakıp aslında bir yanıyla o çabadan, tutunmadan, sımsıkı tutunmadan vazgeçtiğinde Özgürleşiyor. Ve orası aslında anlamsızlığa uyum da sağladığı bir yer. Bu işte o anlamsızlığa uyum sağladığı yer aslında umutsuzluğa da uyum sağladığı yer ve çaresizliğine de aslında ne yapıyor? O çaresizliğine teslim olduğunda, bıraktığında bir hafiflik halinin doğduğundan da bahsediyor. Yani özgürleştiğinden bahsediyor. Ve tabii orada Sisyphos'un fark ettiği bir şey daha var Camus'a göre. Yani aslında biraz Sisyphos orada kendi hareketleri, yani kaderinin, yaşamının kendi hareketlerinin toplamı olduğunu da fark ediyor. Yani bütün bunlara baktığımız zaman tabii bu kısım daha varoluşsal, daha yaşamın anlamını aradığımız, ben neden bu dünyada varım, niye yaşıyorum, nelere sımsıkı tutunuyorum. Çünkü biraz da hani oralarla çok da alakalı gibi de duran bir mesele. Değil mi? Yani çok belki gündelik yaşam içerisinde hissettiğimiz minik minik çaresizlikler aslında bizim varoluşumuza dair bize işaretler de veriyorlar. Yani çaresiz hissettiğimiz yerler, işte işimiz, eşimiz, neyse yani yaşam resmimizin içerisinde neler varsa, kendimizi hangi noktalarda çaresiz hissediyorsak aslında dönüp oralara baktığımızda ne kadar da böyle sımsıkı tutunduğumuz, yapıştığımız yerler olduğunu da görüyoruz oraların. Yani belki de tam da orası. Bırakmak demek buradaki kastedilen bırakmak, yani bırak öyle yaşa gitsin ne oluyorsa değil yani nihayetinde, değil mi? Yani benim davranışlarım, benim hareketlerim, ben kendi yaşam kurgumu var ediyorum. Yani bu kaderi ben yazıyorum. Bunu fark ettiğimiz yer aynı zamanda. O yüzden belki de herhangi bir alternatifin olmadığını düşündüğümüz yerler, kendimizi çok çaresiz hissettiğimiz yerler aslında çok sıkı sıkıya tutunduğumuz, yapıştığımız, kendi kendimizi belki de tutsak ettiğimiz yerler aynı zamanda da. Oralara baktığımız zaman, oraları bıraktığımız zaman aslında bir sürü, yani yaşamın bir sürü olasılığının olduğu ve o olasılıkların da biz kendimizi bıraktığımız zaman ancak görebilir hale geldiğimiz yerler olduğunu belki daha farklı bir yerden baktığımızda fark edebiliyor oluyoruz. Bu da tabii yani üzerine biraz daha düşünülebilecek bir mesele. Çünkü kendinize şunları sorabilirsiniz. Yani yaşamda nelere sıkı sıkıya tutunuyorum? Bıraktığım zaman ne olacak? Yani teslim olduğum zaman, o kayanın sürekli düşeceğini ve benim onu sürekli taşıyacağımı bildiğim zaman, artık onu bıraktığım zaman, yani evet ümitsiz bir iş bu. Ama tam da o ümitsiz bir iş bu dediğim yerde onu kabul ettiğimde aslında dönüşmeye başladığını fark etme ihtimalimizin olduğu yerler olduğunu da belki hatırlamak iyi olabiliyor.
Belki kendinize bu soruları sorabilirsiniz. En son kendimi hangi konuda çok çaresiz hissettim? Gerçekten hiçbir alternatif yok muydu? Bana sunulan alternatifleri ne kadar gördüm? Ne kadar önerilerin her birine kendimi kapattım, hayır dedim. Bunları dediğim yerlerde neler oluyor zihnimde? Kendimi ne kadar sık çaresiz hissediyorum? Çaresiz hissettiğimde ne yapıyorum? Ki çaresizlik değil mi? Çok da böyle eli, kolu, ayağı bağlayan da bir duygu. Yani harekete de geçirmeyen bir duygu. Ama acaba öyle mi oluyor? Bunları bir kendinize sorabilirsiniz. Çünkü çokça yani hem yaşamın anlamı içerisinde hem kendi yaşam kurgunuzu bir şekilde yaşam hikayenizi kurgularken bu duygunun size ne yaptığını, sizin bu duyguyla birlikte neler yaptığınızı belki biraz sormanız, sorgulamanız ve çaresizliğe farklı bir noktadan bakmanız iyi olabilir. Gelecek bölümümüzde farklı bir duyguyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.